Arkadaşlar merhaba, Oto Destekçim kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün araç rolantide niye titrer? Buna değineceğiz. Benim aracımda bir rolanti sorunu var bugünlerde. Sorunun ne olduğunu, neden kaynaklandığını biliyorum. Hemen aracımıza geçelim. Bir rolantimi size göstereyim. Evet arkadaşlar, aracın rolantisini gördünüz. Rolanti de durmuyor. Çok azıcık bir sıkıntı var. Bunun sebebi ise bujiden kaynaklı arkadaşlar. Benim bujilerimin değişme zamanı geldi. 20.000 25.000 kilometre önce falan değiştirdim. O yüzden değişme zamanı geldi. Hatta Bosch'un çift tırnak bujisini sipariş ettim. Dün geldi. Bunun da değişimini yapacağım. Değişimini yaptıktan sonra düzelecektir diye tahmin ediyorum. Eğer aracınızda bujileriniz yeni kardeşim. Titreme hala devam ediyor. Rolantide düzensizlik var. Bunun sebebi ise boğaz kelebeğinin kirli olması, EGR'nin sıkıntılı olması arkadaşlar. EGR valfinizin arıza yapması. EGR valflerinde genellikle arıza yakar ama tamamen arızalandıktan sonra yakar. Yani tamamen devreden çıktıktan sonra arıza lambası yakar. Bozulmaya yakınken arıza lambası yakmaz. Kirli ise EGR valfiniz yine arkadaşlar rolantide düzensizlik olacaktır. Boğaz kelebeğiniz dedik. Boğaz kelebeğiniz kirli ise yine rolantiniz düzensizleşecektir. Dizel araçlarda da aynı şekilde EGR valfi rolantinin bozulmasına neden olur. Aracınızın emme tarafında, emme manifold tarafında inciden bir hava girişi ya da kaçağı falan varsa aracınızın yine rolantisi bozulacaktır arkadaşlar. Benzin artı LPG'li araçlarınızda da gaz ayarı aracınızın rolantisine etki eder arkadaşlar. Bunun tespiti için öncelikle aracınızı bir benzinde çalıştırın. Benzinde rolantisi düzgün ise, gazda sıkıntılıysa sadece gaz ayarıyla problemi çözersiniz. Bunun tespitini de bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi emme manifoldunda hava kaçağı, boğaz kelebeğinin kirli olması, kötü bujiler, EGR'nizin kirli olması, bir de gaz ayarı bu aracınızın rolantisinde düzensizlik yapmaya etki edecek sebeplerden birileridir bunlar arkadaşlar. Bazılarıdır. Bu arada niye bu kadar terliyim diye sorarsanız şu an Escort'la uğraşıyorum arkadaşlar. Benim aracım şu an dışarıda. Bu Escort'un Silindir kapağını şeye verdim, rektifiyeye verdim. Çok kötü olmuş silindir kapağı. Onun rektifiyeden geldikten sonra tekrar oturtacağız. İnşallah birkaç güne de aracı bitireceğiz, çıkartacağız. Hemen ben size bir de arabayı göstereyim. Şu an Escort'umuzun pistonları arkadaşlar. Silindir kapağı yok. Silindir kapağımız rektifiyede. Görün bakın, siz de görmüş olun. Conta yakmasından dolayı pistonlarda yağlama olmuş arkadaşlar. Buraları biraz sildim ama bu tarafı da temizleyeceğiz. Zaten yüzeyi güzelce bir tıraşlayacağız. Zımpara çekeceğiz buraya. Yoksa direkt buraya conta koyulmaz. Temizlendikten sonra silindir kapağını koyacağız. Bazı parçalarını aldım geldim. Conta yakmasından dolayı silindir kapağı berbat bir hale gelmiş. Emme manifoldu şurada burada. Bütün contalar burada arkadaşlar. Bujileri, hava filtresi, yağ, suyu şunlar. Şunlar da yağlarımız arkadaşlar. 5.30 yağ kullanacağız. Ben size bir contayı göstereyim bakın. Siz de az bir fikir sahibi olun. Sıcak havalarda eğer aracınızın termostatını ya da hararetine göz gezdirmez iseniz, yani gözünüzün ucuyla bakmazsanız arkadaşlar, bakın şu kısımlar küflenmiş, görüyor musunuz? Bakın şu kısım, şu kısım ama bu kısım farklı, gördünüz mü? Bu kısımdan kaçırmamış. Şu iki kısımdan, yani 3 pistondan içeriye su almış, su ve yağ almış arkadaşlar. Arka yüzünde çevirin. Bakın arka yüzünde de aynı şekilde. Hatta burada da almış. Aynen buradan da almış. Hepsinden almış. Buradan, buradan, buradan. Zaten rektifiyeci abi de dedi. Hani bu kısımlar tamamen ölmüş. Taşlanacak. Taşlandıktan sonra güzel bir rektifiye ile temizlendikten sonra sibop lastiklerini falan da değiştireceğiz. Ondan sonra montajını yapacağız arkadaşlar. Bunun sebebi hararet arkadaşlar. Termostatınıza, yani hararet göstergenize muhakkak yaz aylarında gözünüz ilişsin, yoksa bu şekilde aracınızın contasını yakarsınız, zarar verirsiniz aracınıza. Bakın pistonlarımızın halleri kötü durumda. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir de size bu sorunları nasıl giderebilirsiniz? Yani aracınızdaki rolanti bozukluğunu nasıl giderebilirsiniz? Dediğim gibi en önce ucuz maliyetten başlayın. Ne bileyim, boğaz kelebeğini temizlemek ile başlayın kirli ise. Değilse bujilerine girersiniz. EGR'yi temizlersiniz. Ondan sonra en son manifoldunuza bakarsınız. Manifolddan zaten kolay kolay araçlar hava almaz ya da hava kaçırmaz. O yüzden en kolay şeylerden başlamanızı tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.